Şu on numaradaki çocuk ne oldu acaba?
Hastaneden çıktı. Evde çok şükür.
Bu hafta okula gitmesin artık. Hele bir kendine gel de bir oturup konuşmamız lazım. Ne oldu ne bitti, mesele nedir?
E, okul deyince bak senin hoca bey aklıma geldi. Ne kadar iyi bir insan biliyor musun? Vallahi bizi hiç yalnız bırakmadı. Yani çok böyle yanımızda oldu, destek verdi bize. Niye yemiyorsun yavrum? Bak ben bu melemeni sana elimle yaptım. Hadi yavrum aç ağzını.
Hadi gel.
Aç değilim dedim. İstemem. Yok. Aç değilim hala, sağ ol.
Hatice, ben dışarı çıkıyorum. Karakola gidip şikayette bulunacağım. O pisliğin hapse girmesi için uğraşacağım.
Ben de geliyorum baba.
Mehmet, şimdi artık bu dertlerimiz de geçti ya. Hani diyorum şu boya badana, mobilya işlerini falan halletsek ha?
Tamam, akşam ararım, buluşur gideriz.
Tamam.
Hatice,
Efendim abi.
Feriha kalkınca beni ararsın, tamam mı?
Baş üstüne abi. Tabii. Ben de gideyim şu karşının işini bitirip geleyim. Ha.
Yalnız Hatice hala ben nalbura çıkacağım. Yani bugün kızların başını falan bekleyemem söyleyeyim.
He, bekleme Seher Hanım. Sen ver anahtarları bana.
İyi tamam.